Buğlem gel seninle bir oyun oynayalım.
Tamam.
Ne oynayalım ama biliyor musun? Balon patlatmaca.
Ha?
Balon patlatmaca oynayalım mı anneciğim? Gel bak bak burada balonların var ya hani 3 tane. Başka balon da getiririm istersen sana, olur mu bir tanem?
Tamam.
Hadi bakalım gel, balonları patlatacağız şimdi seninle ama nasıl patlatacağız biliyor musun?
Ha.
Şimdi onları götür oraya, tamam mı? Buradan al oraya götür. Hadi al balonları, yardım et bana. Hadi al. Hadi götürelim balonları. Hadi götür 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 götür. Götür anneciğim götür. Koy oraya koy oraya. Ben şimdi sana bir kürdan getireceğim, tamam mı?
Tamam.
Paşayı da çıkaralım, hatta paşa da patlatsın. Hep birlikte balon patlatalım, tamam mı?
Tamam ama
Acaba başka balonumuz var mı annem? Dur ben içeriye bakıp hemen geliyorum. Başka balonlarımız varsa onları da patlatalım seninle birlikte.
Hadi ya o zaman buyurun.
Ya da sihirli yeni bir balon bulalım, olur mu?
Tamam.
Bakalım sihirli balon nerede? Hadi bana yardım et. Gel bakalım sihirli balon nerede? Işıkları da açalım. Sihirli balon neredesin?
Aa.
Rengarenk sihirli bir balon var mı diye bakalım anneciğim ya.
Anne.
Annem balon yok ya. Dur bakalım, benim bir fikrim var. Aa, balon buradaymış. Sihirli balon bulduk, gördün mü annem? Şimdi bu nasıl bir balon biliyor musun?
Evet.
Bunu şişirdiğin zaman ne oluyor biliyor musun?
Hı.
Kendiliğinden daha çok şişip patlıyor. Hadi deneyelim seninle birlikte.
Tamam.
Koş bakalım. Dur bakalım ne yapacağım sana. Bekle bakalım.
Anne oradan köpeği de yedim.
Tamam köpeği de al ama bekle şimdi, benim çok güzel bir fikrim var. Al onu. Onu al. Onu al bakalım. <laughs> Hem babanı korkutacağız. Hem de sihirli balonu biz patlatacağız, tamam mı?
Fayda oldu, ben ayım fayı.
Fareyi de al, hadi gidelim bakalım. Korkutalım, tamam mı babanı? Hadi git bakalım.
Evet. Fayı.
Çaktırma. Balonu şişirip maskeyi üstüne koyalım. Maskenin altından da fareyi bırakalım, baban korksun, tamam mı anneciğim?
Baba, bak bir fayı da minik bir fayı da.
Hadi bakalım. Hadi gel bakalım Buğlem. Bu hangi renk balonmuş? Sihirli balonumuz turuncu. Evet, şimdi kendi kendine şişecek. Ve maske takıp babayı korkutacağız Buğlem'le bu maskeyi.
Tamam. Anne
Bu maskeyi takacağız balonlara.
biraz hava alsın.
Evet anneciğim, çok korkunç bir maske değil mi?
Ben hava alıyorum ben.
Evet, hadi gel. Hadi gel yanıma hadi. Balonu şişiriyorum şimdi. Sihirli maskeyi kim, sihirli balonu kim patlatacak, tamam mı? Bakalım kim patlatacak? Köpeği de getirebilirsin istiyorsan annem.
Baba, bak köpek burada oluyor bir tane.
Şişiriyorum.
Babaya çok güzel bir tuzak kuracağız Buğlem, tamam mı?
Tamam.
Korkutalım onu, yaşasın. Paşa da bize uyuyacak, tamam mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musun Buğlem? Sihirli balonu biz bulup patlatacak diye babayı buraya çağıracağız. Babaya balonun üstüne maske koyup arkasından da fareyi koyup korkutacağız, tamam mı seninle?
Anne mumu dayım.
Hadi getir bakalım mamayı da, hadi. Sihirli balon hepsinden daha şişko olacak, tamam mı? Daha çok şişecek. Tut bakalım, ben şişiriyorum. Hadi bekle. Öyle bir yapalım ki baban ödü patlasın, tamam mı Buğlem? Bekle şimdi ben şunu bağlayayım.
Şimdi göstek bahçeye.
Tamam bekle, şunu bağlayayım, hemen oynamaya başlayacağız. Biraz havasını indirelim. Çok şişman oldu ya. Çok şişirmeyelim. Maskeyi takacağız ya buna hani. Birazcık havası inik olsun, tamam mı anneciğim? Sen ne yapıyorsun? Fareyi mi ayarlıyorsun? Hadi ayarla bakalım, sen fareyi ayarla. Ben de şunu toparlayayım, tamam mı? Evet, sihirli balonumuz hazır. Böyle koyalım bunu. Bu böyle kalsın, tamam mı? Dur şunları da önüne koyalım.
Kahveyi de koyayım.
Babam fark etmesin. Hadi getir onu da. Onu da getir. Diğer sarı balonu da getir. Aa, balonumuzun havası iniyor. Küçüldü iyice ya. Neyse şöyle kalsın. Buğlem hadi sarı balonu da getir. Hadi getir bakalım.
Şimdi
Önüne de fareyi koyalım. Babanın almaya kalkışınca korksun, ödü patlasın, tamam mı?
bak bu yazın sürprizi var.
Hadi bakalım Buğlem. Joker'den korkacak mı bakalım? Hadi Murat gel bakalım, sana bir sürprizimiz var. Sihirli balonu bul bakalım. Şöyle üstünü kapatalım da görmesin. Hadi balonları açarken maskeyi, fareyi görüp ödü patlasın babanın, tamam mı Buğlem? Köpeği de üstüne koydum çaktırmamak için. Gördün mü Buğlem? Sen git bir de sen bak. Güzel mi anneciğim? Kapanmış mı tamamen? Tamamen kapanmış mı?
Bu yazın.
Hadi Murat sen baksana bir maskeli baloya.
Ya şurada şey var biliyor musun? Murat, balonların arasında çok güzel bir şey var. Bir baksana, sihirli bir balon var.
Nerede?
O balonların arasında sihirli bir balon var biliyor musun?
Bakalım biraz.
Hadi bakın bakalım. Bir saniye, bir saniye, sürpriz yapacağım size. Işığı da kapatayım.
Kapat bakalım.
Hadi bakalım. Bakın bakalım orada ne var? Sana bir sürpriz hazırladık.
Yine mi fare?
Evet fare. Buğlem. Buğlem fareyi getir, çabuk getir. Babam fareyi gördü, maskeyi görmedi. Dur. Onu korkutmamız lazım bu maskeyle ya. Baban görmedi anneciğim ya. Fare nerede? Murat, bir bakmak ister misin sihirli bir balon?
Şoker.
Evet, hem Joker.
Hayır baba bu.
Tamam tamam, hadi korkma, Joker bir maske.
Ya.
Hadi gel gel, korkma. Buğlem, Buğlem kenara gel, kenara gel. Fareyi hazırladım, babanı korkutacağız. Hadi gel Murat'cığım, hadi gel, korkacak bir şey yok Murat.
Ya baba bu değil, gerçek değil bu.
<laughs> Hadi bakalım korkacak mı babam? Geç bakalım Buğlem oradan, babanı korkutacağım, babanı korkutacağım. Ne oldu anneciğim?
Baba.
Oo, çok korktuk Buğlem.
Ya baba bu gerçek değil, bu balon.
Evet o balon anneciğim, evet.
Evet, gerçek değil bu.
İtiraf ettik, bu da oyuncak fare. Bak bak kuyruğuna bak Buğlem, nasıl da oynuyor kuyruğu, gördün mü? Gördün mü bir tanem? Işığı açalım da bari. Hadi bir yap bakalım o nasıl hareket edecek. Bana doğru hareket etsin hadi. Hadi bakalım. Hadi. Oynat bana gelsin. Hadi gel bakalım sevimli fare.
Ya anne, anne gelmiyor, atamıyorum ki.
Açamıyor musun? Getir ben açayım sana göndereyim. Bekle. Bekle bir tane.
Baba bu gerçek değil bak.
Hadi gel bak. Gel bak Buğlem, gel bak. Evet hazır hazır, bak Buğlem nasıl gidiyor bak. Gördün mü nasıl gitti? Hadi al onu getir bana.
Baba bunlar
Hadi onu al bana getir.
çok güzel değil. Değil.